Sorun mu var? Allah'ın izniyle çözer geçeriz. Dert mi var? İnşallah devasını bulur gideriz. Şu anda gözlerimiz Filistin üzerinde, Gazze üzerinde, gözlerimiz Pakistan üzerinde. Gözlerimiz Libya'da, Sudan'da, Somali'de, gözlerimiz Afrika'da, Avrupa'da, Balkanlar'da, gözlerimiz Rusya, Ukrayna savaşında. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz.
Dünya sizi bekliyor.
Artık dünyayı dolaşmaya başladı.
Dünyanın barış anahtar sizinle herhalde.
İnşallah.
İnşallah.
İnsani diplomasinin sancaktarlığını bugün Türkiye yapıyor.
Şu hareketlere bakın. Sanki karşısında dünkü bir lider var. Hesapta psikolojik olarak üstünlük sağlayacak. Ama daha başlayamadan yenilmiş oldu. Evet, böyle görüntülerde beden dili çok önemlidir. Burada küresel yapının bir numaralı elemanlarından biri olan Macron hesapta konuşmaya başlarken Sayın Cumhurbaşkanımıza yani Türkiye'ye üstünlük sağlayacağını zannetti. Ama yanıldı. Farkındaysanız dünyanın her yerinde birçok milletler arası toplantılar gerçekleşiyor. NATO toplantısı olsun, Birleşmiş Milletler toplantısı olsun ve en son dünkü Avrupa İşbirliği zirvesi. Dikkat ettiyseniz sürekli Sayın Erdoğan'ın etrafında liderler toplanıyor. Bu sizin aldığınız misyonun ve devletin büyüklüğünü gösteriyor. Siz eğer dikkat edilmeyecek bir devlet olsanız, yani bundan 30-40 sene öncesi diyelim, etrafınızda bir tane önemli lider bulunmazdı. Sizinle istişare etmek istemezlerdi. Bunu her zaman söylüyorum ve bunu atalarımız da söylemişti. Kılıcınız parlayacak ki düşmanlarınız sizden korksun. Bunlar bizi sevdiği için etrafımıza toplanıp bize ilgi göstermiyor. Bizden korktukları için, neler yapabileceklerimizi bildikleri için etrafımıza toplanıyorlar. Sebebi de şu, hep bugüne kadar bağırdık. Yediğimiz yemek, içtiğimiz su kadar önemli olan şey savunma sanayide ürettiğiniz silahlardır. Ve ürettiğiniz silahları gerçek alanda test edip başarı sağladıktan sonra bir de diplomasi kısmı var. Bunda da üstün başarılar göstereceksiniz. Ondan sonra filmi oturup izleyeceksiniz.
Sudan mevzusu, bakın Somaliland'i biz çözdük. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız çözdü. Yani yoksa birbirlerine savaşacaklardı. Bakın Somaliland bağlamında Somali ile Etiyopya birbirine girecekti yani. Hani ciddi bir ve Amerika bunu çok kaşıdı. Özellikle terör yönünden kaşıdı. Ama ne oldu? Olmadı. Sudan aynı şekilde. Bakın yani Mısır'la hatta Sudan'ın çok ciddi sorunları vardı. Onları çözdü. Yani şimdi çok zikredilmiyor ama mesela Türkistan coğrafyasında Türkmenistan'la sanırım Kazakistan arasındaki, düzeltiyorum, Kırgızistan arasındaki sınır sorunlarını çözdü. Kazakistan'daki isyanın, kalkışmanın bastırılmasında Türk istihbaratının çok büyük önemi var. Hani baktığınızda hakikaten dünyada sorun çözen bir ülke ama sorun çözebilmeniz için gücünüz olması lazım. Yani tarafların sizi dikkate alması gerekiyor. Dolayısıyla burada Türkiye hakikaten milli güç kapasitesiyle de artık sorun çözebilen, düzen kurabilen, bozulmuş düzeni değiştirebilen bir ülke konumunda.
Saydığı kriz bölgeler kadar emin olun es geçilen bölgeler de var. Türkiye son yıllarda birçok krizde en ön safta, oyun belirleyici konumunda oldu. Bunların tabii ki de başında Orta Doğu ve Suriye krizi geliyor. İşte Trump dünyanın gözü önünde deklare etti. Sayın Erdoğan istedi. Ben de Suriye'ye yaptırımları kaldırdım dedi.
President Erdogan of Turkey, who called me the other day and asked for a very similar thing, among others and friends of mine, people that I have a lot of respect for in the Middle East. I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness.
Bu böyle büyük bir mesaj ki artık dünyanın süper gücü olan bir ülkede Türkiye'nin gözünün içine bakıyor ve onun sözünü dinliyor. Bu bağlamda dünkü yapılan Avrupa zirvesi oldukça önemliydi. Bu kadar kritik bir süreç yaşanırken özellikle Ukrayna-Rusya savaşını bitirmek üzere planlanan Türkiye'deki görüşmeler yapılıyorken bir taraftan Trump Orta Doğu zirvesinde bizim için önemli olan kısmı Suriye'nin geleceği için Şara ile Trump'ın görüşmesi esnası yaşanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan bir oradan bir oraya koşuşturup duruyor. Bir taraftan da Hakan Fidan ve ekibi. Kısacası amansız bir mücadele veriliyor. Ne için veriliyor? Küresel yapının çıkartmak istediği savaşları, kaosları, kıtlıkları durdurabilmek için. Aynı şekilde İtalya Başbakanı Meloni de dünkü toplantıdaydı ve epey renkli görüntüler ortaya çıktı. Ama burada önemli olan sürekli Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber hareket ettiğinin görüntüsünün verilmesiydi. Türkiye kendi bölgesinde bırakın oyun kuruculuğu artık liderliğini ilan etmiş durumdadır. Bu bizim için imkansız gibi görülmemeli.
Birkaç asır öncesine döndüğünüz zaman harita bu şekilde. Hatta 1000 sene önceye döndüğünüzde yine durum aynıydı. Pek bir fark yoktu. Herkes Türk'ten umut bekliyordu. Çünkü adaleti, barışı dünyada savunan tek millet Türk milletidir. Bakın, Rusya-Ukrayna savaşında verdiğimiz mücadeleyi şu anda dünya şaşkınlıkla izliyor. 2022'den beri savaşı bitirmek istemeyen büyük güçler ve küresel yapı olmasına rağmen biz bitirmek için mücadele ediyoruz. Dün ve ondan önceki gün İstanbul'da toplantı planlanmış olmasına rağmen resmen ipler kopmak üzereydi. Hatta dün gelen haberlere göre Rus heyeti toplantıya katılmayı reddedip ülkeyi terk edecekti. Yine Sayın Fidan araya girdi, toplantı üstüne toplantı yapıldı. Ve Dolmabahçe'deki bu barış görüntüsü yeniden dünyaya servis edildi. Kimin sayesinde? Yine Türkiye'nin sayesinde.
İpten aldığımız bir görüşme bu. Bu toplantı sabah yapılan. Çünkü dün süreç içerisinde inanılmaz krizler yaşandı. Hatta akşam üzeri Rus heyeti dönüyor diye haberler duyduk. Bir kaos, bir keşmekeş ortam vardı. Ve bu ortamda taraflar birbirini suçlayarak işte ben geldim, diğeri hala yok. Diğeri ben geldim, bu karşıdan bir hamle göremedim.
İkisi gelirse ben hemen oraya uçarım diyen Trump.
Veya işte birisi danışman göndermiş, diğeri bakan, nasıl olacak bu iş gibi böyle birçok, gerçekten de benim hani ilk defa devletler arası protokolde gördüğüm çelişkiler yaşandı. Akşama dağıldı, gidiyorlar derken Dışişleri heyeti apar topar Sayın Fidan İstanbul'a geldi Antalya'dan ve Rusya ile çok kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Tam kelime hattı olarak aklımda değil, hatırımda değil ama Rusya bu görüşme sonrası Rus heyetinin İstanbul'da kalacağını, bugün için sabah toplantıya katılacağını, bundan dolayı Türkiye'ye teşekkür ettiğini ifade eden bir açıklama yayınladı. Hani bu şunu gösteriyor. Sayın Fidan ve beraberindeki Türk Dışişleri heyeti bir şekilde Rus heyetini ikna edip bugün için toplantıya katılımını sağlamış. Türkiye üzüm yemek niyetle sahaya indiği için ve o günü kendine güvenenleri de mahcup etmemek adına süreci zorlayarak şu resmi dünya kamuoyuna servis etti.
İlk etapta biner kişilik rehine takası şeklinde bazı konularda anlaşıldığı söylense de tabii ki de biten bir şey yok. Çünkü Rus tarafı niyeti belli. Dünkü toplantıdan sonra açıklanan şartlara göre Rusya şunu diyor. Ben girdiğim hiçbir topraktan dışarıya çıkmayacağım. Ukrayna tarafı da kesinlikle toprak bütünlüğümüzü korumak istiyoruz diyor. İşlerin sarpa sardığı noktada burası. Savaşı bitirmemek için ellerinden geleni yapacaklar. Çünkü emir aldıkları yerin küresel yapı olduğu artık ortaya çıkıyor. Rusya eline geçirdiği toprakları neticelenmiş bir olay, bir savaş olarak göremez. Neticede bütün Avrupa ve dünya desek yeridir. Herkes bunu tanımayacağını açıkladı.
Yani gayri resmi olarak işgal niteliğinde sizin girmiş olduğunuz bölgeleri dünya tanımadığı müddetçe birçok dünya devlet tarafından yaptırımlara uğrayacaksınız demektir. Örnek vermek gerekirse malum devletin Filistin üzerinde yaptıklarını kimse tanımıyor. Farkındaysanız dünya ayağa kalktı. Buna Hristiyan devletler de dahil. O zaman Rusya'nın yaptığını nasıl kabul görecek? Adamın toprağına giriyorsun ve sonra masaya oturduğunda da ben çıkmayacağım diyorsun. Bunu hiç kimse kabul etmez. Türkiye'de dahil. Türkiye'nin zaten başından beri söylediği tek bir şey var. O da Ukrayna'nın toprak bütünlüğü. Neden hem Rusya'yı hem Ukrayna'yı dengede tutmaya çalıştık? Neden Bayraktar Ukrayna'ya SİHA satışı yaptı? Hatta hibe bile etti. Ve bu politikada başarılı oldu. Kısacası Rusya'nın bu şekilde hareket etmesi hiçbir şey ifade etmez. Eğer biraz daha diretirse bütün dünyadan izole kalarak Kore gibi hayatını sürdürmeye devam eder. Bütün gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Ama şu bir gerçek ki artık uluslararası arenada her görüntü karesine yansıdığı üzere Türkiye durdurulmaz bir şekilde belirleyici ve oyun kurucu güç olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bütün dünya
Nasılsınız?
Dünyayı dolaşmaya başladık.
sizi bekliyor.
Evet. Nasılsınız?
Gayet iyi.
Hoş geldiniz.
Dünyanın barış anahtar sizinle herhalde.
İnşallah.
İnşallah.